Şimdi Allah'a karşı kötü zanda bulunmak apaçık kafirliğe işarettir. Ve kötü zanın bir doğrudan hali vardır. Ya Allah bilmem işte kötülük varsa haşa Allah da kötüdür gibi, işte Allah işini iyi yapmamıştır. Allah'ın haşa işte gücü sınırlıdır, işte bilgisi sınırlıdır. Bu gibi kötü zanlar apaçık zaten açıktan şeytanın eline düşmektir. Apaçık bir rezalet bir yoldur. Gerçekten kepaze yoludur. Bir de gizli, biraz daha gizli olan Allah'a karşı kötü zan vardır. Buna da özellikle müminler dikkat etmelidir. Bu da nedir? İşte iman ettiği halde kendi elindeki rızkın, kendi elindeki imkanların yok olacağını ve Allah'ın kendisine yardım etmeyeceğini düşünmesi. Çaresiz bir şekilde işte sanki Allah yokmuş gibi işte aslında elindeki rızka, elindeki imkanlara göre bir tavır içinde olması. Oysa iman aslında güvenmekle tamamlanır, en güzel haline ulaşır. Bu yüzden de Allah'a güvenip kötü zandan sakınalım. Bu apaçık bir haramdır. Bugün Müslümanların ekseri bilmediği hem söylem anlamında birçok kimse bu tuzağa düşüyor ama en kritik olanı da eylemde, yani fiilatta bizim Allah'a karşı tavrımız gerçekten ona karşı halimizi apaçık bir şekilde gösterir. Yani imanlı kimsenin Allah'tan kuşku duyması düşünülemez, hayal edilemez, asla kabul edilemez. Bu yüzden de üzerimize düşeni yapıp yapmaya çalışıp en nihayetinde Allah'a güvenelim. Onun yardımı gerçekten yakın. Kulunu gönderdiği gibi açığa çıkarması elbette ki onun üzerine aldığı, vaat ettiği bir sözdür. Muhakkak açığa çıkacaktır. Çıkmaya devam ediyor. Bu ara işte bir yıl başında bir yayın yaptık. Bu ara bir süre bir dinlenme gibi bir durum oldu. İnsanlar da biraz bunun nasıl bir nimet olduğunu anlasın diye. Merhabalar, merhaba arkadaşlar. Tekrardan hayırlı, güzel yayınlara başlayacağız. Özgür arkadaş da onunla da bir yayınlar gerçekleştireceğiz. Çeşitli işte Soylu'da, Burada da başka konuklarla beraber bir süre bir dinlenme olsun, insanlar bir kendini toplasın. Gerçekten Allah'tan olan ilmin ne kadar güzel olduğu bilenler bilir. Onu tekrardan bir hissetsin, yani arzu etsin istedik. Şimdi yeniden inşallah güzel yayınlarda başlayacağız. Amacı gerçekten cevap bulmak olana cevaplar açılıyor. Ama cevaptan kaçan kişi gerçekten bir şey bulamıyor. Şu engin denizi var eden, gökleri var eden Allah bu dünyada insana gerçekten istemek diye bir şey lütfediyor. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Yani dilememizin önünü açıyor. Sonra da bakıyor. Ne istiyoruz? Yani her şeyin temelde en bariz, yani yol ayrımı, en bariz yol ayrımı ki ne istediğimizle alakalı. Bu hayatta bakalım bütün devlet işleri, ülkeler arasında ilişkiler, insanlar arasındaki ilişkiler hepsi bir çocukla bir büyük arasında, anne baba arasında dahi ilişki isteme arasında, arz talep meselesi. Bütün hayvanlar arasında da hatta bu söz konusu. Yani bize Rabbimiz de sizin duanız yoksa sizin değeriniz niye olsun diyor. Talep edeceksiniz. Allah size talep etmeyi öğrettikten sonra. Yani gerçekten isteyelim Allah'tan hayırlı olanı, doğru olanı, bizim için faydalı olanı, bize iyi gelecek olanı. O zaman o yönde bize fırsatlar sunulacaktır ki bundan asla şüphe yoktur. Bu Allah'ın insanların istemesine göre onlara yol hazırladığı artık apaçık bariz bir gerçektir. Kitabı üzerinden bunu çok açık şekilde yapmaktadır. Yani adeta bir evet, kitap adeta bir insana bir çocukla bir babam hali gibi bir durum sergiliyor. Yani bir kimse ukala bir şekilde ben biliyorum, ben daha iyi biliyorum, bunun ne biçim şey dediğinde kitap onu adeta babasına karşı, yani daha bir şey bilmediği halde böyle bir şeyler duyduğu şeylerle babasına karşı gidip diklenen, ukalalık yapan bir çocuğun adeta babasından bir azar işitmesi gibi ya da bir tokat yemesi gibi kitap onu azarlıyor. Yani Allah'ın koyduğu düzen dahilinde ve o ona açılması gereken güzellikler açılmıyor. Daha işte istekleri doğrultusunda bir takım yanılgılara kapılıyor. Veyahut bir çocuk babasına karşı gayet saygı içerisindeyse ondan öğrenmeye Ki çocukların genel hali odur ilk başlarda hele öğrenmeye çalıştığında babasının ona karşı tavrı nasıl olur? Makul olan bir baba tabii ki zıvanadan çıkmış bir kimseden söz etmiyoruz, babadan söz etmiyoruz. İşte bu yine insanın istemesi, neyi istiyorsun? Ben burada işte burada bir çelişkiler bulacağım, burada bir takım sıkıntılar bulacağım. Burası bilmem akıldan bilmem mahrum, işte mantık sıkıntısı yaşıyor dediğin yerde sana bir şeyler veriyor. Ama o verdiği şey gerçekte hakikatin kendisi mi? Gerçekte olan şey mi? Yoksa senin yanılman için sana adeta kurulan bir tuzak mı? Senin onu hani gerçek anlamda bahane arayan kişiye her zaman bahane vardır. Ama gerçekten akıl sahibi, bilgili sahibi kişiler bahaneyle hiçbir yere varılmayacağını bilirler. Velhasıl hakikatte gerçekten bu hayat Allah'ın varlığını, yüceliğini, her şeyi kuşatmasını, her şeyi nasıl bir düzen dahilinde yaratıp hükmettiğini sayısız imzayla bizim önümüze seriyor ve gösteriyor. Ama bunu işte anlamak yerine işte bir ya tesadüf oldu, işte zaman zaman içerisinde bilmem her şey tesadüfen olur gibi böyle saçma sapan, hiçbir temeli olmayan, sadece birilerinin üfürdüğü boş bir şeyi sanki mutlak hakikatmiş gibi tutan, onu o yalanıyla baş başa kalsın diye kendisine mühlet veriliyor. Adeta tuzağa gark ediliyor. Yanılgı nerede başlıyor? İnsanlar evvela kendini aldattığı, kendisini işte yani bir yalan, bir bahane bulup ona sığındığında bunun kendisini kurtaracağını zannetmesi. Bu hayatta bir sürü kötü alışkanlığı bu yüzden insan zaten esiri olmuyor bir sürü kötü alışkanlığın. İşte sigara en basit diyoruz ama adamı alıyor. Resmen bir dumanın esiri olmuş vaziyette. Bir sürü ne kadar kötü alışkanlık varsa. Ve o sürekli kendini aldatıyor. Ya şöyle bana ile geliyor, böyle geliyor, bilmem şunu. Halbuki hepsi yalan. Yani sadece kendisiyle yüzleştiğinde bunu anlıyor. Ya bu sığındığı şeylerin aslında hiçbir geçerliliği yok. Aslında basit bir şekilde kendisine, iradesine hükmedemediği için o iradesizlik noktası artık sıkıntısı yaşadığı için aslında orada kendisini ona teslim ediyor. Ama bunu kendisine kabullendirmek ağır geldiği için insana haliyle bir bahane gerekiyor. Ya ne olacak işte o da olsun bilmem o da benim işte bilmem şöyle sinirimi alıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Halbuki sadece yani kandırıyor. Ona önce uyuşturuyor, bağımlı yapıyor küçük bir takım işte katkılarla sonra onu adeta bir büyülenmiş bir şey gibi, bir tabiri caizse bir koyun gibi şeyini takip ediyor onu. Bunun için de kendini kandırmaktan evvela insan gocunması lazım. Bundan bir vazgeçmesi lazım. Ben niye kendimi kandırıyorum ya? Benim kendimi kandırmakla ben nereye varabilirim demesi lazım. O zaman gerçek hakikat ona açılır. Kendiyle yüzleşmesi lazım. Yeryüzünde olan her şeyin gerçek anlamda bir ölçüyle olduğunu artık bilmesi lazım. Evet, istisnalar var, kötülük gibi bir takım şeyler. Bu da gerçekten bu hayatın içerisinde insanın işte bırakılması, hayatın gerçekten bir oyun olmadığının anlaşılması için apaçık yani işaretler, apaçık hakikatler. Yani Allah'ın insanları bir süreliğine bırakıp kimin kendisi için ne kazanmak, hür iradesiyle ne kazanmak istediğini görmek istemesi hasebiyle bu seçenekler var. Ama nihayetinde kötülük yapanlar bu dünyada da gerçek anlamda hem toplum tarafından işte cezalandırmalar ve üstte kötü görülmeler hem de belli bir nokta sonra nasıl kötü sonla karşı karşıya kaldıklarını görürüz. Velhasıl zaten ölüm dediğimiz mutlak bir adil adalet noktası var ve hiç kimse bundan kaçamıyor hamdolsun. Bunu düşünelim. İnşallah yayınlarda, güzel sohbetlerde tekrardan birlikte olacağız. Göklerin yerin hakimi, alemlerin Rabbi Rahman'a övgüler olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.